Kursumuza katılan hanımlar sadece kendilerine meslek edindirmek amacıyla değil, evden de ev ekonomilerine de katkıda bulunmak için burada bulunuyorlar. Bir evden kısa bir ara verip nefes almak için buradalar. Modern ev dekorasyonunun son zamanlarda popülerleşen ev birçok ev ürünlerine hizmet vermektedir. Supladan rattana, avizeden sehpaya birçok kullanışlı ev ürünleri üretiyoruz. Bu imkanları sunan Erzincan Belediye'mize tüm kursiyerlerimiz adına teşekkür ediyorum.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.